Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir çektiğim videoya alttan yorumlara şunu yazın. Abi video video değil efsane Roblox adınızı yazıp e, yorumu yapıp e, buradan e, size yapabilirim. Bir de videolar like atın ve kanalımıza abone olun. Bunları yapmanız yeter arkadaşlar benim için. Neyse videonun devamını merak ediyorsunuz biliyorum. Ben de merak ediyorum.
Herkes yiyorum Kerem.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz diye bugün sizlerle birlikte Mehmet Osman'la Spider oynayacağız. Evet, biraz duymadınız. Spider, ben oyun...
Tabii Kerem, e, bir şey e, lafını kesiyorum ama e, Spider oyunu bilmeyenler varsa arkadaşlar şöyle bir oyun. E, bir e, hayat ya bir hayatta olmaya, e, kalmaya çalışan olup katil örümcekten kaçmaya çalışıyorsunuz ya da bir örümcek, bir katil örümcek olup hayatta kalmaya çalışanları öldürmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Oyunun amacı bu.
Zaten bazı arkadaşlar biliyor, bazı bilmiyor. Ben Mehmet Osman'a giremiyorum arkadaşlar çünkü ben az önce girmiştim, video çekmedi. Video çekmek aklımdaydı ama girince benim oyunu bug'a sokup şuradaki mouse'un gösterdiğim yerin içine ısınladım arkadaşlar. Yani oradan oyundan çıkıp bir daha girdim. Ve şu anda giremiyorum oyuna nedense.
Yani ekranımı görüyor musun?
Ben izleyeyim sizi. Görüyorum ben.
Arkadaşlar ekranımı ver. Ee, görsünler beni.
Tam dur. Önden tam verdim.
Arkadaşlar örümceğimi görüyorsunuz nasıl güzel böyle.
Evet. Evet.
Oh şu dişlere bak be.
Evet. Mehmet Osman'ın şeyi bu. Moldemar sıfır bir yazıyor zaten. Arkadaşlar zaten çekilişleri en basit videoları, bütün videoları veriyorum. En bu çekilişleri ve bize arkadaş kişileri atabilirsiniz. Ben bazı kişileri attı sanmıyorum. Ama yorumları yazın ki abi e, sana arkadaş isteği attım adım mesela Moldemar sıfır bir mesela uyduruyorum şu anda. Onu yazın, ben de oradan bakıp kabul ederim isteğinizi arkadaşlar. Evet. Mehmet Osman gene.
<laughs> Merhaba bebeğim işte bu.
Evet. Mehmet
Kerem bak şimdi sana bir hikaye. Dur dur dur. Bu, bu adamı yemeyeceğim ya. Heh, tamam. Bak şimdi sana bir bak, küçük bir örümcek duvara tırmanmış.
Osman.
Önüne gelen yemiş çünkü karnı çok acıkmış.
Alın. Evet. Arkadaşlar bir de size arkadaşlar size iyi bir haberim var.
Minik bir örümcek.
Yarın Minecraft çekeceğim.
Arkadaşlar.
O çok iyi. Minecraft'ta bir Dragon modu çekersin artık. <laughs>
Çekelim.
Dragon modu paralı yalnız. Biraz pahalı bir şey.
Evet ama ben zaten mod yapıyorum.
Bu arada Kem, e, bahsettiğim şey hani bir tane süper bir şey vardı ya o.
He. Ama ben kendi modumu göstereceğim ilk arkadaşlar.
<laughs> Nam nam nam. Aha, kazandım arkadaşlar.
Evet. Evet. Mehmet Osman kazandı.
Ç- Kem, şimdi sen de oynayabilirsin.
Şimdi tamam. Evet. Evet. Girdik arkadaşlar oyunumuzun sonunda.
Bir örümcek.
Zaten zaten
Kem, belki sen örümcek olursan arkadaş o niye çıktın? Heh.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Kem, değil mi? Yine örümcek oluyormuşum. <laughs>
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu çekilişlere katılıp hem Roblox hem de Minecraft'ta benimle video çekebilirsiniz arkadaşlar.
Kem. Evet. Kem, burada bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet Osman'cığım.
Yanında settings diye bir e, şey var. E, ayarlar var. O ayarlardan kanları kısabiliyorsun, biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama yapmıyoruz. Ee, bana geliyor.
Aha, sen oldun örümcek.
Evet. Bana geliyor, geliyor arkadaşlar. Çok güzel.
Ben zaten senden ısırık alamamıştım Kerem. Sen ısırık almazsın değil mi?
Evet ama. Evet arkadaşlar Mehmet Osman'a bildiğiniz gibi yemeyeceğim. Arkadaşlar evet.
Bu arada Kerem, e, bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Takipçiler benim yüzümü gördü mü?
Görmedi.
E, iyi. Arkadaşlar biz de diğer YouTuber'lar gibi bir milyon abone de göstereceğim ben yüzümü, değil mi?
Evet. Ben Mesma an Mesma anca yirmi abone olduk şu anda.
Alabilirsek.
Ben yirmi abone oldum şu anda.
Evet.
Yani yorum
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. elli bin aboneden sonra e, yapar. elli bin aboneden sonra yüzümü gösterir miyim Kerem?
bilmiyorum.
Göstereceğim. bir milyona daha çok var arkadaşlar.
Mesma bence
O zamanla oluyor.
Mesma elli bin olmasın ama ee, yirmi üç abone olacak yapalım, tamam mı?
Tamam, yirmi üç abone oldu. otuz olsun.
Mesela otuzda daha çok var. otuzlarda iki yıl falan sonra olur. Mesela da anca. Ben kaçta yaptım bak. Ben kaçta YouTube'a bastım. iki bin yirmi ay iki bin yirmi bir e, e, Ekim iki bin yirmi iki ne Ekim'inde oldum YouTuber. Ve a, a, aradan bir sürü yıl geçti ve hala çok az aboneyim yani. Bence mesela yani evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, öyle yani Ee, şöyle bir şey var. Ee, biliyorsunuz ki biz yani şey yapıyoruz. Ee, ne diyecektim ya? Kendi konuşabilirsin. Ben bir şey ne diyeceğimi unuttum.
Evet arkadaşlar, Minecraft videolarımızda montaj yapacağız arkadaşlar.
İki insan var burada bak. İki insan var.
Evet arkadaşlar, Minecraft videosu çekeceğimiz zaman montaj yapmaya başlayacağım abi. Montaj yapacağım. Montaj yapmak biliyorsunuz paralı.
Kerem, yirmi yedi.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi montaj, montaj yapmak paralı biliyorsunuz. Ben Mesma çekil önümden yoksa yiyebilirim. Arkadaşlar Mesma bir dakika sözümü bölüyorsun.
E, elinde elinde crowbar, crowbar var yani şu e, levye var.
Bekle.
Levyeyle spreyin odasını açmayacağım ki senin spreyini sıkmasınlar.
Resmen sözümü bölüyor. Ay, arkadaşlar ben bildiğiniz gibi arkadaşlar Minecraft'ta basınca montaj yapacağım ve bu montaj yapmalar paralı arkadaşlar. Uygulamadan yapılıyor ve uygulamalar paralı. Resmen biliyorsunuz zaten.
Biliyorum.
Montaj yapmak paralı bildiğiniz gibi. Ve biraz da abone atın ki paralı, paramıza değsin değil mi Osman? Paraya.
Bu arada arkadaşlar alttan abone olup like atacaksınız. Bu kadar basit. Bu arada Kerem e, şu anda e, e, bahçeye doğru giden bir tane kız gördüm. Onu yersen e, yani abone olup like atmak ücretsiz arkadaşlar.
Evet. Resmen bir de YouTube'dan bir YouTube'ların mesajında e, bir süre sonra abone olma ve like atma paralı olacak diyorlar. Siz şimdiden abone olun değil mi Osman?
Evet.
Ay özür dilerim, özür dilerim.
Kerem e,
Evet Mesma.
e, bu arada Kerem e, biliyorsun e, ben haf, e, iki hafta sonra falan e, ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
E, Minecraft'ta bir tane e, söylemiştim hatta çok güzel bir tane şey var. E,
Ne var?
e, mod var böyle ejderha modu gibi böyle ninja gibi bir şeyler var böyle.
Biliyorum. Hı? Biliyorum. Ama onu çok seviyorum.
Evet, o, o modu alacağım.
Eminim. Tam çok güzel. O sırada mesela bana da adını verirsin değil mi Osman?
Ve adını pek hatırlamıyorum ama galiba şey gibi bir şeydi.
Tamam adı.
Işıldayan e, ay ışıldayan sular. Ay, ışıl, ışıldayan diyorum ya şey. Ay Kerem. Haberim var. Mor anahtar bende.
Tamam.
<laughs>
Mesela sen kaç ben. Mesela buralara A koyacağım. Sen A'ların
Yok yok ee, sen e, or ya niye oraya koydun ya? Neyse. Bak Kerem taktik göstereyim mi sana?
göster.
Gel. Buraya bir tane koy tam çıktıkları yere. Ee, kaç tane örümcek ağın var?
yedi.
Tamam. Oraya da bir tane örümcek ağı koy.
Koydum. Yani.
Tamam. Şimdi gel buraya. Şimdi buraya koy.
Tamam. Gidiyorum.
Şu iki kapısının ağ olduğunu. Gel buraya da. Buradan insan geliyor mu?
Kapat orayı da.
Aa, geldi geldi. <laughs>
Mesmen kapıyı kapat oranın görmesinler sizi.
Görmesinler, evet.
Yiyoruz arkadaşlar. Burayı daha koyalım.
Oraya da bir tane. Aa, bu çocuk Türkmüş lan.
<laughs>
Neyse. Gel bir de e, burayla işimiz yok. E, gel bir de şuraya örümcek ağı koy. Buradan kaçmalarının imkanı yok.
Evet.
Biterse de yeniden koyarsın. Bak bir de buraya koy, kaçmalarının imkanı yok.
Buraya mı?
Evet, bir de oraya koy, gör, ölmey, ölmey, kaybetmeyeceksin. Hepsi ölecek.
Mesela oyunda bir tane
O da şu an içeride saklanıyorlar kesin.
Hı? Mesela bir de oyunda bir tane hacker var. Mesela nereden biliyor musun? Çünkü duvara yaslıyordu. Bir anda oradan görünmez oldu ve ben bir süre sonra gene oraya baktım. Oradan görünmezliğini bırakmıştı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu an ben içerilere gittim.
Hı hı.
İçerilerde merdivenin bu içinde kimse yokken galiba ben e, ben tek kaldım.
Ee, tek kaldım. Tamam, kaç istersen. Kaçıncı istersen olur.
Kerem davet ediyorum. Beni öldürürsen sana beş yüz Robux vereceğim.
Neredesin?
Veremem. Niye söyleyeyim? Aa, dur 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 dur. Hayır. Şeyimi kapatayım. Şeyimi kapatayım. Hayır hayır hayır.
Resmen görmedim zaten.
Evet.
Görmedim zaten ya.
Çok iyi.
Bakmıyorum ki. Gö buldum seni.
Kaçacağım. Kaçacağım. Benden kaçamazsın. Gel abi.
Hadi görelim.
Aa bak oraya savunacak. Oğlum buraya niye ağ koyuyorsun?
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Hadi. <laughs> Oğlum sen bittin o spreyi alayım da görsen. Oğlum nasıl oldu spreyi?
Yedim.
Yapma lütfen yapma lütfen yapma. beş yüz Robux vermeyecektim ki. <laughs> Yeme dur yeme. Yeme dur kaçayım dur.
Sen mi?
Neyse son bir öpücük ver bakayım.
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
Oğlum son bir öpücük ver dedim, öldürdün beni.
<laughs> Allah'ım.
Neyse. Eğlenceli oldu.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım sevmişsinizdir. Alttan video like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Nesme sen bir şey söyleyecek misin arkadaşlara? Yoksa Kapatayım videoyu.
Ee, söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bu arada e, Kerem izledi mi bilmiyorum ama Rango diye bir e, film var. E, çok güzel. İzledin mi Kerem?
İzlemedim.
Rango diye kovboy çağında geçen bir bu kalemun var. İzlemeni tavsiye ederim. Çok güzel. E, Rango adı. Adı Rango ve güzel bir oyun.
Tamam.
Hatta bak e, şimdi arkadaşlara da göstereyim e, ya da başka bir videoda görüş, e, görüşmek üzere de bitir hadi.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, oradaki şarkıyı da dinlerseniz çok sevinirim. O, o şarkı dediğim abone ol, abone, abone ol, abone, like at. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Mehmet Osman kaydı başlattım şimdi. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. O yüzden Roblox'un ekranı söylüyorum. Mehmet Osman adı neydi? Unuttum ben gene.
Adım Voldemort sıfır bir ya.
Hayır hayır, şu filmin adı neydi?
Filmin adı da Magic Show.
Megis arkadaşlar, Megis Show'u açıklamalarda YouTube'da bir tane animasyonu verin, görüşürüz. Abone ol, abone, abone ol, abone olanlar çok şanslıdır. Abone, like at, like at.
Abone ol, like at. Abone ol, like at.
Ab-
Abone ol, like at. Abone ol, abone ol, abone ol, like at.
Abone ol, abone, abone ol, abone. Abone atarsan kazan Robux'u.
Abone ol, abone, abone ol, like at, like at. Abone at, like at, abone at.
Abone at, abone, abone at, abone. Abone atarsan kazan bin Robux'u.
Abone, abone, like at. Abone ol, abone ol, abone, like at. Abone, abone, abone ol, like at.
Abone ol, abone, kazan Robux'u. Şanslısın Robux kazanacağına çünkü like oldun.
Abone ol, like at.
Abone,
Abone ol, like at.
abone olursan çok şanslısın. Çünkü bin Robux'u kaparsın ve like at. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gerisi yapmak için çok uğraştık, çok emek verdik. Bu video çok, çok ama çok emek verdik değil mi Osman?
Evet ama e, hepiniz bilirsiniz ki e, hiç çalışılmamış gerçekten biliyorum.
Tamam neyse.
E, bir hafta çalıştık bunun için, değil mi?
Evet. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bu kez için de çalıştık. Çok uğraştık. Görüşürüz.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Mehmet Osman'ın da kanalına abone olun.
Abone.
Abone ol, abone, abone ol, abone.
Like da.